Evet arkadaşlar, selamlar. Şimdiden mutlu hafta sonları. Cuma günü yeni bir yayınla beraberiz. What if promosyonu ya olursa, benim deyimimle ya tutarsa promosyonu. Şimdi şöyle yapalım. Konsept açık. Şimdi Mertens'le başlayalım. Mertens, OF. Zaten gayet güzel kart. İtalyan kadrolar için ideal. Napoli kimlerle yapıyor bakalım hemen bir. Napoli Bologna ile yapıyor. Bologna 12. Sonra Milan'a gidiyor. Sonra Juventus'la deplasmanda oynuyor. Roma ile deplasmanda oynuyor. Napoli'nin valla çok zor işi ya. Sonra içeride Crotone ile oynuyor. Crotone sonuncu zaten. Muhtemelen Crotone'ye 3-4 atar bunlar ya. Ve özellik olarak da yani CAM'ye koymazsanız gayet iş yapabilecek bir oyuncu. Dayanıklılıktan hem pastan dolayı Mertens forvetin dışında oynamaz. Ya da forvet başlatıp sonra kanada çekilebilir. Kim var dedik? Lucas Leiva, Lazio. Zayıf ayak 3, beceri hareketleri 3. Dayanıklılık 87. Dayanıklılık bir tık sıkıntı. Orta sahalar için 90'ın üstünde olması gerekiyor artık. Her zaman söylüyoruz. Lazio Napoli'nin hemen altında sıralama olarak. Bu hafta Juventus'a gidiyor onlar. Haftaya Crotone ile oynuyorlar. Muhtemelen alırlar giderler. Ondan sonra Udinese ile oynuyor. Sonra Spezia ile oynuyorlar. Spezia 15. Lazio'nun fikstürü kolay ya. Lazio'yu alır. Lucas Leiva 90 olur. Pasları da düzgün bu adamın. Çeviklik, denge de yerinde gayet. Orta saha için pıtır pıtır. Gayet üstüne artı 2 ekle bütün özelliklerin. Şıkır şıkır bir kart oluyor. Yani Lucas Leiva hem de Brezilyalı. Kimya açısından da güzel bir kart. Morales'e geçelim. Zayıf ayak 4, beceri hareketleri 4. Levante ne yapıyor Levante? Bir ona bakalım. Real Sociedad'la oynuyor bu hafta. Pazar günü. Sonra Valencia ile oynuyor. Sonra Real Betis'le oynuyor. Levante deplasman Betis'e gidiyor. Sonra Huesca ile oynuyor. Huesca da sonuncu. Bu da alır ya. Ve bu çok güzel bir kart bu arada. İspanya için İspanya'daki forvet eksikliğini giderecek bir kart adeta bence. Düşünülebilir. Çeviklik 88, denge 90, reaksiyon 88, hız hızlanma 95, boyu da 1.80, çok da kısa değil. Gücü 77, zıplamada biraz sıkıntı var ama yine de çok şıkır şıkır ya. Pası da yüksek yani işin ilginci. Dayanıklılık 89, CAM'de bile oynar. Pas boost'u koyup. Gayet güzel bir kart ya bu. Bunun da fiyatı yükselebilir. Ondan sonra kim var? Ricardo Pereira var. Leicester City. Ricardo Pereira normal bir sağ bek. Yani yükselince Portekiz'den bağlantı alması güzel. Hem Bruno Fernandes'e hem Ronaldo'yu kasarsanız bağlayabiliyor. Özellikler, defansif özellikleri yerinde. Bir tık düşük ama bek zaten. Çok da kasmaya gerek yok. Onun dışında zayıf ayağının 4 olması avantaj. Oyun kurarken özellikle. Leicester City'ye de baktığımız zaman kimlerle oynuyor? Brighton'la oynuyor. Brighton 16. İçeride oynuyor. Yok, deplasmanda oynuyorlar. Sonra Sheffield United içeride oynuyorlar. Sonuncu Sheffield United. Sonra City'ye gidiyor. Yok, City'yi içeride ağırlıyorlar. Aynen. City ile içeride oynuyorlar 3. maç. West Ham 4. maç. West Ham da iyi gidiyor. 6. şu anda. Leicester'ın arkasında. Çok da fark yok aralarında. O maç biraz zorlayabilir. Ama muhtemelen gol yemeden bu Sheffield United maçını tamamlarlar ya. Yükseltmeyi de alır. Yükselir ya bu kartta muhtemelen. Şimdi Thauvin. Olimpik Marsilya. Marsilya Rennes'le oynuyor. Ayın kaçında? 10'unda. Sonra Brest'le oynuyor. Brest 13. Atarlar bunlar. Yerle oynuyorlar. 7. Ondan sonra içeride Dion'la oynuyorlar. Dion sonuncu. Bu kart da alır ya yüksek ihtimal. Marsilya'nın gol yollarında bir sıkıntı var. Milik daha alışamadı oraya ama. Reguilon. Tottenham kimlerle oynuyor şimdi? Crystal Palace'la oynuyor bu hafta. Haftaya Arsenal. Crystal Palace'tan gol yemezlerse ilk haftadan alır. Sonra Southampton. Sonra Aston Villa. Sonra Newcastle. Yemezler ya. Gol yemez muhtemelen. Bu kartta hem İspanyol olması açısından hem İngiltere Premier Lig olması açısından hem de özellikleri de hızı da vesairesi de güzel olması açısından yapılabilir yani. Benim hoşuma gitti. Şimdi Everton'a geçelim. Richarlison. Zayıf ayak 5, beceri hareketleri 4. Çeviklik, denge gayet yerinde, dayanıklılık yerinde. Pası geçiyorum. Bitiricilik, şut gücü yani bir forvete göre normalin bir tık üstünde. Uzaktan şutları düşük bayağı. Şıkır şıkır bir kart. Everton şu anda 5. ve Everton kimlerle oynuyor ona bakalım. Chelsea ile oynuyor ilk hafta. Çok zor. Chelsea bayağı gol yemiyor yani. Boktan defansına rağmen Thomas Tuchel bayağı iş yaptı orada. Sonra Burnley ile oynuyorlar. Burnley 15. Sonra Crystal Palace 13.'dü zaten Crystal Palace. Sonra da Brighton. Brighton'da 16. Buradan çıkartır ya. Richarlison güzel bir kart. Weak foot'unun 5 olması, zayıf ayağının 5 olması özellikle baya baya iş yaptırır. Şimdi kim var? Başka Grifo geçiyorum. Daniel Wass, Valencia. İspanyol orta saha, her şey 80'in üstünde, küçük bir Gullit. Geçen sene de böyle bir özel kartı vardı. Ama tek sıkıntısı zayıf ayağının 3 olması, beceri hareketlerinin 3 olması. Onun dışında savunma anlamında gayet yeterli. Tam bir box to box oyuncusu. Şut gücü 92, uzaktan şut 85, dayanıklılık 94. Mükemmel bir kart bence ya. Yani zayıf ayağı dışında hele 88 olunca her şey 85'in üstünde olacak. Harika bir karta dönüşecek. Valencia şu an 14. Sıkıntısı o işte Valencia'nın. Valencia Villarreal'le yapıyor ilk hafta. Villarreal 7. Levante ile yapıyor ondan sonra. Levante 9. Hepsi üstündeki takımlar. Granada ile yapıyor. Granada da form tutan takımlardan biri. Kaçıncı? 8.ymiş aynen. Ondan sonra Cadiz'e gidiyor. Deplasman. Cadiz 15. Valencia'nın hemen altında. Sonra da Real Sociedad. Yani Valencia atabilir mi bu kadar gol önümüzdeki maçlarda? Soru işareti. Ama atamasa bile bu kart bayağı iş yapacak bir kart bence. Düşünülebilir o yüzden. Ve Ben Yedder linki için Diatta. Diatta Monaco, zayıf ayak 4, beceri hareketleri 4. Mükemmel bir sprinter. 1.75 boyu, çeviklik 99, denge 84, reaksiyon biraz, denge reaksiyon biraz sıkıntı. Zıplama dayanıklık 99 ekstra özellik. Şut gücü 91, bitiricilik 87. Bence gayet güzel bir kart bu da. Ortalama kadrolar için çok güzel iş yapacak. Hatta Monaco'ya bakalım şimdi. Monaco şu an 4. Monaco Lille yapıyor. Bu maç güzel bir maç olur da çok gol olmayabilir. Sonra Saint-Étienne. Saint-Étienne baya kötü bu sene. Muhtemelen atarlar. 2-3 tane bunlara. Sonra Metz'le yapıyor. Metz 6. Sonra Dion'la yapıyor. Dion sonuncu. Her türlü bu kart alır ya. Bu kart her türlü alır. Sonra da Bordeaux varmış zaten. Onlar da 15. 87 olunca bu şıkır şıkır bir kart olur. Oyundaki özellikle sağ kanat eksikliği insanları bu Diatta'ya yönlendirebilir. Mbappe ile bağlarsın. Ben Yedder'le bağlarsın. Bir de Gündüz'e bakalım. Hertha Berlin. Gündüz'ü 3'e 3 Fransız Almanya'dan bir MDO. Dayanıklık 88. 90 olsa hadi çıksa. Kimlerle yapıyormuş şimdi? Hertha Berlin. Hertha Berlin ilk hafta Augsburg'la yapıyor. Hertha Berlin 15. Kümede kalma mücadelesi veriyor. Hem de baya kötü bir puanla. Sonra Dortmund'a gidiyorlar deplasmana. Dortmund'dan sonra Bayer Leverkusen içeride oynuyorlar. Union Berlin'le deplasmana gidiyorlar. 7. onlarda. Gündüzü zor. Zaten zor olduğu için muhtemelen göreve koymuşlar bunu. Pepe'ye geçiyorum. Muhtemelen Porto zaten her türlü şey yapar. Gol yemeden bir maçı bitirir. Ama Pepe yani 88 olduğunda hızı 78 olacak. İkişer tane eklesen en az 75'e 81 yine iş yapmaz. Zaten bağlantı sorunu da var. Kimya sorunundan ötürü de herkesin tercih edeceğini sanmıyorum. Çıkarsa da muhtemelen insanlar göreve möreve basar. Şimdilik bu kadar diyelim. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Sonraki yayınlarda ve sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Arkadaşlar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.